Kasım-Comart Tokayev'in Rusya'ya gerçekleştirdiği ziyaret ikili ortaklığı güçlendirmek açısından stratejik bir anlam taşıyor. Bunu yerli uzmanlar da vurguluyorlar. Ziyaret çerçevesinde imzalanan Kazakistan'la Rusya arasındaki devletler arası ilişkilerin kapsamlı stratejik ortaklık ve müttefiklik seviyesine yükseltilmesine ilişkin bildirge tarihi bir öneme sahip. Devlet Başkanı'nın belirttiği gibi bu belge ülkeler arasındaki karşılıklı güvenin sarsılmazlığını yansıtmakta ve işbirliği için geniş ufuklar açmaktadır. Söz konusu belge siyaset bilimciler ve arasında da tartışma konusu oldu.
Особенно обнажила. Декларация – это наглядный пример нашего стратегического сотрудничества. То есть это видение взаимодействия на многие.
Bu bildiri stratejik işbirliğimizin somut bir örneğidir. Yani uzun yıllar ileriye dönük etkileşim vizyonunu ortaya koymaktadır. Bu işbirliğimizin derinleşmesi ve gelecekteki ekonomik ya da siyasi koşullar ne olursa olsun güven ilişkisinin sürdürülmesi anlamına gelmektedir. Günümüzde su güvenliği ve gıda güvenliği konularının öncelik taşıdığını biliyoruz. Bu ortak meseleler sadece Rusya ve Kazakistan'ı değil, Orta Asya ülkelerinin tamamını ilgilendirmektedir.
Они волнуют наши страны. Не только Россию, Казахстан, но и страны Центральной Азии.